Evet arkadaşlar, şu an Taksim İstiklal Caddesi'ne doğru ilerliyoruz. Burası tünel. Burası İstanbul'un kalbi. Burada her çeşit insan bulabiliriz. Türk, İngiliz, Arap, Kürt, Laz, Çerkez, İranlı, Fransız. Aklınıza hangi Amerikan, İngiliz, Hollandalı, Norveçli, dünyanın her tarafından insan bulabilirsiniz. Her çeşit, her kesim. Evet, yollar çok kalabalık. Geziyoruz. Alışverişlerimizi bitirdik neredeyse. Burası da fena bir hediyelik eşya. Yani böyle yerleri hep sevmişimdir. Ama İçeri girecek zamanım yok. Gerçekten çok yoğun bir süreçteyim şimdi. Uğrayacağımız insanlar da var. Buralar çeşit çeşit yerler. Muhtelif yerlerde böyle vitamin barlar bulabilirsiniz.
Buradan geldik zaten.
Bankamatik kedisi. Şurada bir sokak var. Şemsiyelerle örülmüş. İlerliyoruz. Çeşit çeşit insanlar, kılık kıyafetler. Şahlı Camii. Evet. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şöyle bir bakıyoruz. İlerliyoruz. Son durağımıza geldik.